Bugün Nusret Çolpan'ı ve onun muhteşem sanatını konuşacağız. Yüzlerce yıllık kadim bir geleneği alıp onu modern çağ için adeta yeniden yaratan bir ustanın hikayesine yakından bakacağız. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Yüzyıllardır var olan bir sanat formunu alıp onu nasıl taze, canlı ve bugüne ait kılabilirsiniz? İşte bu, Nusret Çolpan'ın bütün kariyeri boyunca eserleriyle cevaplamaya çalıştığı bir soruydu. Peki, kim bu NusretÇolpan? Gelin bu harika vizyonun arkasındaki isme, onun ilginç hikayesine biraz daha yakından bakalım. Şimdi NusretÇolpan bin dokuz yüz elli ikide Bandırma'da doğmuş ama bakın ilginç olan şu ki kendisi aslında bir mimar. Evet, mimarlık eğitimi alıyor ama bir yandan da içinde o geleneksel sanatlara karşı müthiş bir tutku var. Bu tutku ona alıp Profesör SühaÜnver gibi dev isimlerin öğrencisi yapıyor. İşte onun sanatının o büyülü formülü de tam burada yatıyor bence. Mimarinin o net, o yapısal disipliniyle minyatürün o incecik, o şiirsel dünyası bir araya geliyor. Şimdi Çolpan çok köklü bir geleneğin içinde yetişiyor, evet. Ama onu özel kılan şey bu geleneği asla bir papağan gibi tekrar etmemesi. O, geleneği adeta yeniden hayal ediyor. Peki neydi bu gelenek ve Çolpan'ın dokunuşu onu nasıl bu kadar farklı kıldı? Bahsettiğimiz alanın adı topografik minyatür. Ya bu aslında ne demek biliyor musunuz? Şöyle düşünün, bir şehrin, bir manzaranın adeta resimli bir haritası. Binaları, sokakları, coğrafyası, her şeyiyle bir bütün olarak önünüze seriliyor. Ve bu tarzın geçmişteki en büyük, en efsanevi ismi de Matrakçı Nasuh. İşte Çolpan'ın bütün sanat felsefesini özetleyen cümle bu. O, Matrakçı Nasuh'un o kadim geleneğin kurallarına sonuna kadar saygılı. O temelleri çok iyi biliyor. Ama amacı asla geçmişin bir kopyasını yapmak değil, hayır. Onun derdi o sağlam temellerin üzerine yepyeni, capcanlı bir dünya kurmak. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Gelin bu anlattıklarımızı bizzat görelim. Çolpan'ın eserleriyle ona ilham veren o büyük ustaların eserlerini yan yana koyalım ve farkı kendi gözlerimizle analiz edelim. Bakın şimdi ekranda iki tane İstanbul var. Soldaki ta on altıncı yüzyıldan Matrakçı Nasuh'un fırçasından çıkma, sağdaki ise yirminci yüzyıl Nusret Çolpan'ın İstanbul'u. Bakın aynı şehir, temelinde aynı sanat anlayışı ama aradaki o dünya farkını görüyor musunuz? Bambaşka bir his, bambaşka bir enerji var değil mi? Peki bu fark tam olarak nereden geliyor? İşte en kritik nokta burada. Matrakçı Nasuh'un eserleri daha böyle yılın, bir şehrin planını anlatıyor, adeta bir belgesel gibi değil mi? Ama Çolpan'a baktığımızda ise tam tersi bir durum var. Kompozisyonlar inanılmaz kalabalık, yoğun, yaşayan bir doku var. Nasuh'un o statik, o düzenli dünyası Çolpan'ın elinde dinamik, nefes alan, cıvıl cıvıl bir şehre dönüşüyor. Biri size şehri anlatıyor, diğeri ise sizi o şehrin içine sokuyor. Ve işte bu yaklaşım onun sanatına zamanın ruhunu nasıl kattığını çok güzel gösteriyor.
Çolpan minyatüre sadece binaları, sokakları değil, hayatın kendisini çizdi. Mesela eserlerinde kışın lapa lapa yağan karı görürsünüz ya da geceyi aydınlatan bir dolunayı, hatta bakın modern hayatın simgeleri olan gökdelenleri, gökyüzünde süzülen bir uçağı bile minyatürün o geleneksel diline dahil etmekten çekinmiyor. Onun sanatı ait olduğu çağdan kopuk değil, tam aksine o çağın tam kalbinde atıyor. Peki bu muhteşem sanat sadece kağıt üzerinde mi kaldı? Hayır. Şimdi hikayenin bir sonraki aşamasına geçiyoruz. Çolpan'ın sanatının o küçük, narin dünyadan çıkıp devasa boyutlara, hatta şehrin kendisine nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Önce şunu bir netleştirelim. Çolpan'ın dünyası sadece İstanbul'dan ibaret değildi. O, bu eşsiz minyatür tekniğini alıp adeta evrensel bir dile çevirdi. Ve bu dille dünyanın dört bir yanını resmetti. Mesela New York'un o baş döndüren enerjisini, Moskova'nın o masalsı mimarisini, Paris'in romantizmini, Mostar'ın o hüzünlü güzelliğini ve Mekke'nin o manevi atmosferini hepsini kendi fırçasıyla yeniden yarattı. Yolculuğun başlarında hepimizin bildiği o klasik minyatürler gibi eserleri kağıt üzerindeydi. İnanılmaz bir sabırla, milim milim işlenmiş, girift detaylarla dolu. Sanatını daha çok özel koleksiyonlarda görebileceğiniz bir formattaydı. Ve sonra işte o inanılmaz sıçrama yaşanıyor. Bu slide bu yüzden çok önemli. O narin kağıttan devasa çiğni panolara geçiyor. Sanatını alıp kelimenin tam anlamıyla sokağa, halkın tam ortasına indiriyor. Düşünün, minyatür artık sadece bir kitabın sayfasında saklı değil. Her gün on binlerce insanın gelip geçtiği bir metro istasyonunun duvarını süslüyor. Sanat, hayatın bir parçası oluyor. Tabii bu devasa ölçek değişimi akla şu soruyu getiriyor. Peki bu, bu yeni boyut sanatçının tarzını nasıl etkiledi? Bir sanatı bu kadar büyütmek onun ruhunu, özünü değiştirir mi? Evet, etkiledi ve bu geçiş hiç de kolay olmadı. Sanat eleştirmenleri Çolpan'ın bu dönemini bir bocalama dönemi olarak adlandırıyor. O çok sevdiği şehir ve mekan kompozisyonlarından biraz uzaklaşıp daha böyle aksiyon odaklı, hikaye anlatan sahnelere yöneliyor. Bu onun sanatsal yolculuğunda bir arayış, bir kendini yeniden bulma evresi aslında. Ama bilirsiniz, büyük sanatçılar böyle dönemlerden daha da güçlenerek çıkar. Çolpan da aynen öyle yaptı. Bu bocalama döneminin ardından en unutulmaz, en Çolpan eserlerini yaratmaya başladı. Bu arayış bittikten sonra Çolpan köklerine, yani asıl tutkusu olan mekan ve manzara tasvirlerine geri döndü. Ama bu basit bir geri dönüş değildi. Artık fırçası çok daha olgun, vizyonu çok daha berraktı. Yaşadığı o arayış dönemi onu zenginleştirmişti.
Ve olgunluk döneminde ona en çok ilham veren şeylerden biri de eski haritalar oldu. Özellikle de Piri Reis'in o dillere destan bin beş yüz on üç tarihli haritası. O haritanın estetiği, içindeki semboller, o kendine has görsel dili, Çolpan'ın sanatında yepyeni bir kapı araladı. Bu etkiyi eserlerinde o kadar net görürsünüz ki, kompozisyonları daha da haritavari bir hal aldı. Özellikle denizleri, denizler adeta canlandı, girdaplarla, spirallerle hareketlendi. Kullandığı semboller, o yoğun detaylar, bunlar eserlerine sadece görsellik değil, yepyeni bir anlam katmanı da ekledi. İşte NusretÇolpan dendiğinde aklımıza gelmesi gereken üç imza. Tarihi haritalardan aldığı o derin ilham, resimlerine inanılmaz bir hareket ve derinlik katan o meşhur spiralleri ve tabii ki denizleri ve suları boyarken kullandığı o kendine has, o eşsiz turkuaz mavisi. Ve kariyerinin zirvesinde tüm bu birikimini, tüm bu ustalığını alıp anıtsal eserlere dönüştürdü. Dubai'deki Zabeel Parkı'nda gördüğünüz bu eser gibi bazen uzunluğu kırk beş metreyi bulan devasa duvar resimleri yaptı. Bunlar onun yaratıcı dehasının ve eşsiz vizyonunun ulaştığı son noktaydı. Sonuç olarak Nusret Çolpan'dan bahsederken şunu unutmamak gerek. O, minyatür sanatını sadece alıp korumadı. Onu bir müze vitrininden çıkardı. Bu kadim geleneğin sadece geçmişe ait olmadığını, bugün de capcanlı, dinamik ve heyecan verici bir geleceği olabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Onun bu ilham veren yolculuğu bize de dönüp bir soru sormamızı sağlıyor aslında. Bizim çevremizde unuttuğumuz, kenara koyduğumuz hangi zamansız gelenekler var? Onları alıp bugünün diliyle, bugünün ruhuyla nasıl yeniden canlandırabiliriz?